Hocam merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi genel olarak birçok şeyi açıkladım ve programı da hazırladım. Ama daha detaylı olarak da program içerisindeki bazı noktalara değinmek istiyorum. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Şimdi en başta programı açıklamak için biz genelde slaytı da size anlatırken çok fazla şeyin üzerinde durduk. Bunlardan en temellerinden bir tanesi uzun süreli atletik performans gelişimi. Diğeri de kulüp içerisindeki kültürü oturtma eylemi. Şimdi bu kültürü oturtturmak için sporcuların bazı noktalarda bazı şeyleri aynı anda yapıyor veya takımca bazı şeyleri aynı yolda, yani aynı düzende ilerlemeleri gerekiyordu. Biz bunu çok üzerinde durup detaylı olarak konuşmuştuk. O yüzden temel olarak bu iki başlık altında programı hazırladım. O yüzden şu anki programda siz şey göremeyeceksiniz. Yani sporcuya böyle aşırı yüklenen, sporcudan çok aşırı beklentimiz olduğu veya aşırı bir şekilde hızlı gelişim gösteren bir antrenman programı göremeyeceksiniz. Burada yapmak istediğimiz şey bu çerçeve altında yapabildiğimizin en iyisini, sporcuyu en ileri seviyeye taşımak. Şimdi birinci gün, ikinci gün bunlar antrenman günlerimiz. Şimdi günlerin hangi günlerde olduğunu, yani pazartesi mi, çarşamba mı, cuma mı olduğunu tam bilmiyorum. O yüzden birinci ve ikinci gün olarak ayarladım. Zaten genel planda da size gösterdiğim gibi sizin var olduğunuz, işte Sırbistan'da olmadığınızda veya hangi tarihlerde kaç antrenman yapabildiğinizle alakalı hazırlamıştım planı. Siz de zaten incelemişsinizdir. Çok video uzun olmasın diye hızlıca geçiyorum. Şimdi temelde biz ısınmayla başlıyoruz. Isınmada da bizim takım kültürünü ve bu takımdaki sporcuların kuvvet kondisyon antrenmanına alışkın olmalarını sağlayacağımız, temelini atacağımız en önemli yerlerden birisi. O yüzden en temelde sporcu daha önce konuştuğumuz gibi gelmeden önce veya antrenmana başlamadan önce sahaya girip topa daha dokunmadan 4 tane mobilite hareketi yapmasını istiyoruz. Bunlardan ne ben size örneklerini vesaire göndereceğim ama bu haftanın haftaya değişebilir. Hani sizin oluşturduğunuz kültüre göre değişebilir, ne yapmak istediğinize göre değişebilir. Siz bu gönderdiğim hareketler üzerinden 4 tanesini seçip herkes aynı anda aynı hareketleri de uygulayabilirsiniz veya değişiklik olsun diye farklı farklı şekilde de ayarlayabilirsiniz. Bu konuda hani katı bir noktada değilim. Ama herkes antrenmandan önce 4 tane mobilite hareketi yapması gerektiğini bilecek. Sonra istediğiniz bir eğitsel oyun oynatabilirsiniz. Bu şart olan bir şey. Bu olması gereken bir şey. Her antrenman önce net eğitsel oyun. Hani bazı antrenmanlar olur, zamanımız az olur. Belki onlarda es geçebilirsiniz ama genel olarak oyunla başlamak bizim için çok önemli. Eğer istiyorsam ladder veya koşu drill'i. Şimdi biz burada koşu mekaniğine zaten çok fazla yer veriyoruz. Sprintlerde, arm swing drill'lerde veya genel olarak ben buna çok önem veriyorum. Fakat oyundan sonra birkaç tane koşu drill'i veya sprintten, akselerasyondan önce birkaç tane daha koşu drill eklemek, siz oradaki gözleminize göre eklemek Çok faydalı olacaktır. Ama dediğim gibi bu üç kısımdan eğitsel oyun ve mobilite kesin, koşu drilli sizin zamanınızı nasıl ayarladığınız ve çocukların ne kadar alabildiği ile alakalı. Onun devamında her zaman antrenman ısınmadan sonra core antrenmanlarıyla başlıyor. Şimdi core antrenmanlarında biz takım kohezyonu, takım içerisindeki birlikteliği vesaire arttırmak için sporcuların hareketleri yaparken aynı anda başlayıp aynı anda bitirmelerini ve hareketleri yaparken aynı anda saymalarını istiyoruz. Bu ne demek? Şu örnek olarak Emirhanların videolarından gösterebilirim. Şimdi bir de ilk önce şunu da ekleyeyim burada.
Hadi hazır.
Oryantasyon sürecinde veya diğer antrenmanlarda, özellikle oryantasyonda kuvvet kısmını öğretirken herkes aynı anda push-up, squat, lying pull down veya good morning yaparsa veya lying pull down'da işte eşleşecekler, iki kişi yan yana olacak. Bunları yaparlarsa özellikle ilk 2 haftada sporcuların hem siz kontrolü açısından hem de takım içerisindeki birliktelik açısından çok daha iyi olacağını düşünüyorum. O sebeple mesela ileriki aylarda bunlar circle olacak. Yani circle'da siz gruplara dörder beşer ayıracaksınız ve onlar kendi aralarında yapıp değişecekler set set. O önceki aylar, sonraki aylarda bunu yapıp önceki aylarda en azından hem kuvvet tekniği ve hareket tekniği için bunları yapıyor olmaları daha iyi. Aynı zamanda plyometrik ve sprint trainingler için de. Beraber yapmaları da ne anlama geliyor? Gözlemleyeceğiniz bir şekilde sıralanıyorlar.
Diz yere değmiyor, dik dur.
Burada beraber sayıyorlar. Bazıları unutuyor.
6 son. Bekle hocam. 5. Bekle bekle hocam, bekle. Bekle. 5. Şimdi 6'da şunu diyorsunuz. Elit diyelim. Eliti de. 6 yerine elit diyorsunuz hep beraber. Tamam. Elit. Bir daha.
Burada çocuklar unuttukları için ve takıma farklı farklı çocuklar katıldıkları için bunu yapamamışlar. İşte hareket bitiminde, bu zaten bir örnek video. Hareket bitiminde Eska diyebilirler veya siz farklı bir şeyi bekleyebilirsiniz. Bu hareketin yapılımı ve çocukların harbiden birbirleri arasındaki iletişimi ve işte takım içerisindeki kohezyonu, hep anlattığım kültürü geliştirmek için çok önemli. O yüzden core hareketlerini beraber bu şekilde yapıyorlar. Zaten hareketlerin videolarını vesaire her şeyi indirdim. Detaylı olarak buradan zaten harekete tıkladığınız zaman, mesela örnek veriyorum, şuradan bir tane hareket tıklayalım. Direkt videosu açılıyor. Eğer video, ben şimdi tekrardan kontrol ettim. Videoda falan sıkıntı varsa bana direkt SS'ini atıp bu video açılmıyor derseniz ben direkt zaten size yardımcı olacağım. Sonra bir de şunu anlatıyorum. Şunu anlatmayı unuttum. Şimdi bizim sıralama olarak ısınma, core, sprint, plyometrik ve kuvvet olarak gitmemizin sebebi ileride de burada endurance olacak. Yani dayanıklılık. Sporcuların bazı kapasiteleri ve sinir sistemi aktivasyonları ve kullanımı için Sprint, plyometrik yani güç egzersizleri olan ve sporcuların birbirlerine %100'lerini verdiği egzersizleri olan egzersizleri kuvvet antrenmanından ve dayanıklılık antrenmanından daha önce yapmaları gerekir ki adaptasyon sağlayabilirim. Şimdi core hareketleri arasında çok aşırı dinlenmelerine gerek yok. Yani burada yaptığınız belki 15-20 saniye vesaire dinleyebilirsiniz her bir core hareketinde. Bunların hepsi birer set bu arada. Sonrasında sprinte geçiyoruz. Özellikle şunlar running drill'ler. Bu normal sprint hareketlerinde 20 metre koşacaklar ya. Bu 20 metreyi sporcu %100'üyle koştuğundan emin olmamız gerekiyor. Sprint adaptasyonu için veya plyometrikler için veya agility'ler için, çeviklikler için sporcuların bunu %100'üyle yaptığından emin olmamız gerekiyor. Çünkü bu adaptasyonlarda sporcu %100'üyle değil kendini zorlamadığı zaman biz gelişim göremiyoruz. Antrenman biliminin temel mantığı bu şekilde. O yüzden bu hareketleri yaparken tekniklerini oturttuktan sonra her zaman şu dürtüden %100'ünle sıçra, %100'ünle koş, %100'ünle yap, %100'ünle yap. Sporcu bu konuda hep zorlamamız gerekiyor. Sprint ve plyometrik antrenmanlarda bir hareketi uyguladıktan sonra mesela 20 metre koştu veya 5 tekrar sıçrama yaptı. Normalde bunun optimal dinlenme süreleri 1,5 dakika. 1,5 dakikanın altında tekrardan sprint antrenmanı yaptığı zaman veya sıçradığı zaman bir öncekinden performans olarak yeterli bir şekilde dinlenmemiş olacak. Fakat biz takım sporu yaptığımız için ve elimizde bu kadar vakit bulunmadığı için sprintten sonra çocuklar yürüyerek geri gelseler 20 metreden sonra bizim için yeterli oluyor. Başka türlü çünkü uygulayamıyoruz. Plyometrikler de aynı şekilde burada lütfen ilk başlarda, özellikle ikinci haftalarda vesaire de lütfen tekniği oturtturmaya bakın. Videolardaki attığım tekniklere dikkat edin. %100'üyle yapmalarını bizim için çok önemli ama onun öncesinde teknik de çok önemli. O yüzden onlara dikkat edin. Sonrasında kuvvet. Kuvvet için en basitten en zora şekilde gidiyoruz. Bu arada sadece kuvvet için değil. Burada gördüğünüz bütün antrenmanlar sporcu 15 Ağustos'a geldiğinde bu antrenmanlarda 15 Ağustos'a hazırlamaya çalışıyoruz. Bizim temel hedefimiz bu. Bu yüzden hani bunların arasında zaten hani öyle bir şey mümkün değil de hani antrenmanların arasında bir korelasyon var. Bu korelasyon da çok ince detayla işlenmiş ve onun üzerine çok düşünülmüş korelasyonlar. O yüzden bazen bazı hareketleri işte hafta hafta peş peşe veya çok fazla hareket çeşitliliği olmayacak özellikle kuvvet üzerinde. Çünkü hem çocuklara farklı farklı hareketleri yaptırıyor olmak hem de bilmedikleri bir şey hazırlıyor olmak her defasında bizim istediğimiz bir şey değil. Çocukların da adapte olabileceği bir şey değil. O yüzden aklınızda böyle bulunsun. Burada hareketleri belirledim. Çok basit. İşte circle training üzerinden gideceğiz bu hafta haricinde. Önümüzdeki haftaya geçelim hatta.
Burada 5 Temmuz'a geldik. Strength Circle 3 tur. Bir grup, iki grup, üçüncü grup, dördüncü grup, 5 5 kişi aynı anda, 5 kişi aynı anda, 5 kişi aynı anda, 5 kişi aynı anda yapabilecek hareketler. Kuvvet üzerinde sporcuları yükü siz belirleyeceksiniz. Onu da söyleyelim. Şimdi ben burada incline tempo push up dedim. Burada yükü ben belirliyorum zaten vücut hareketleri ama mesela Cossack squat'ta çocuk ilk başta tekniği düzgün bir şekilde bu hareketi yapmayı öğrenecek. Ondan sonra siz elinizdeki yüklerle, ne varsa elinizde 2,5 kilo, 5 kilo, 10 kilo de bunları sırasıyla ve sporcunun alabileceği seviyede siz kendiniz eklemeniz gerekiyor. Çünkü ben orada olmadığım için bunu şimdi buraya 10 kilo yazarsam veya 15 kilo yazarsam hem çocuk için hem de sizin için iyi olmaz. O yüzden buradaki kuvvet antrenmanların temelinde siz ilerlemeleri ve çocukların tolere edebileceği yükleri kendiniz belirlemeniz gerekiyor. Onun dışında yine core aynı şekilde akselerasyon drillleri var. Bu drillerde akselerasyonda lütfen %100'ünü verdiklerinden emin olun. Deceleration'da yine teknikleri çok önemli. Burada özel birkaç tane drill koydum. Mesela bir tane drill'de örnek veriyorum, videoda şey yapmışım. Sadece dümdüz yapıyor. İkincisinde işte koç sağa sola yönlendir diyorum. Burada işte çocuk bu hareketi yaptıktan sonra koç orada siz dışarıdan yetki olarak çocuğa yönlendirip kaotik bir ortam oluşturmaya çalışacağız. Sonra plyometrikler aynı şekilde ilerliyor. Şu an zaten akselerasyon. Temel mantık aynı. Zaten 1 Ağustos'a gelene kadar artık burada ilerleyen seviyelerle sporcu artık çeviklik anlamında da çok ileri seviyeye gelecek. Bir noktada drill sende eklemişim. Şimdi çocuk 1 Ağustos'a kadar temel bir seviyeye ulaştıktan sonra iki tane akselerasyon drill'i. İstersen bunu basketbol üzerinde yap, istersen yapma. Buradaki şey sende. Ve buradaki tekrar veya şey sayıları da sende. Hani oradaki çocuğun ne kadar alabileceği sizin antrenman vaktinize göre ve çocuğun harbiden yorgunluğuna göre siz belirlemeniz gerekiyor bazı noktalarda. Daha öncelerinde zaten ben belirledim. Buradan belirlediğim şekilde siz onları hissedeceksiniz zaten yaptıkça. Onun dışında burası da gayet açık. Şimdi belli bir yerden sonra biz şeylere başlıyoruz. Dayanıklılıklara 15 Ağustos'tan itibaren. Şimdi mesela en başta line drill ile başladık. Biz en temelde çocukların dayanıklılığını geliştirmemiz için en basit anlamda kalp ritimlerini yüksek seviyelerdeyken bazı zor koşullara göre adapte etmemiz gerekiyor. Bunun için sadece dışarıda böyle 15 kilometre koşmak değil de saha içerisinde basketbolla ilgili olarak kalp ritimlerini arttırabiliriz.
Bunu yaparken de sporcuyu minimum seviyede toptan uzaklaştırarak, maksimum seviyede topla oynattırarak, yani topu aynı zamanda yani bir taşla iki kuş vurarak yaptırmamız gerekiyor. İşte bunun için de en temelde sadece ben bir güne dayanıklılık drill ekledim. O da line drill. Orada en temelde biz belli bir kapasiteye ulaşalım. Biz ondan emin olalım. Ondan sonraki haftalardaki dayanıklılık drilllerinde hepsi işte basketball base drill'ler. Bunlardan işte zaten videoların linki var. Oradan bakıp bunları tekrarlarını yine de siz, ben 4-8 dakika arası dedim ama çocuk inanılmaz yoruldu veya işte dediğiniz şeyi vermiyor veya çok basit geldi. Bunların ayarlamalarını siz süreye ve çocuğun yorgunluğuna göre takip edebilirsiniz. Dedim ki buradaki description'lar, rep'ler, işte verdiğim volümler, intensity'ler aşağı yukarı bir şekilde, en azından core'dakiler net olabilir ama bazen işte plyometriklerde veya kuvvette siz eksik veya fazla görebilirsiniz. Öyle gördükten sonra da sporcu, ya orada olmadığım için tam bilemiyorum ve orada size ayarlamanız gerekiyor. Genel olarak program bu şekilde. 5-12 Eylül'de de son program bitiyor. Zaten son haftaya da Neuroactivation olarak yüksek splitler ekledim. Şu anlık program bu şekilde. Anlatmadığım bir şey var mı diye düşünüyorum. Şu anlık yok. Bu şekilde yine de hani bir sorunuz vesaire olursa lütfen bana söyle, hani yazmaktan aramaktan çekinmeyin. Umarım çok güzel bir sezon geçer. Başarılar.